Merhaba çocuklar. Bu dersimizde tekil, çoğul ve topluluk isimleriyle ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Eve geldiğinde poşetteki tüm elmaları, armutları yıkadı. Yukarıdaki cümlede kaç tane çoğul isim kullanılmıştır? Elmalar kelimesi birden fazla elmayı belirttiği için çoğul isimdir. Armutlar kelimesi de birden fazla armutu belirttiği için çoğul isimdir çocuklar. Burada iki tane çoğul isim kullanılmıştır. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen sözcükler arasındaki ilişki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde yoktur? Masa, masalar. Önce buradaki anlam ilişkisini bulalım. Masa kelimesi tekil isimdir. Masalar kelimesi çoğul isimdir. Burada tekillik, çoğulluk anlam ilişkisi bulunuyor. Şıklarımıza baktığımızda hem tekil hem çoğul isminin olmasını bekleyeceğiz. A şıkkına bakalım. Fındıklar, fındık. Fındıklar birden fazla fındığı belirtiyor. Çoğul isimdir. Fındık bir tane fındığı belirtiyor sadece. Tekil isimdir. A şıkkımızda hem çoğul hem tekil isim var. B şıkkına bakıyoruz. Giysiye, giysi. Çocuklar, giysiye kelimesi de giysi kelimesi de tekil isimdir. Burada çoğul isim yok maalesef. C şıkkına bakıyoruz. Çocuklar, çocuk. Çocuklar kelimesi çoğul isimdir. Çocuk kelimesi tekil isimdir. Bu şıkkımızda hem çoğul hem tekil isim olduğu için doğrudur. Soruda hangi seçenekte yoktur diye soruyordu. Dolayısıyla B şıkkını işaretliyoruz. B şıkkında hem tekil hem çoğul isim yok. Diğer sorumuza bakalım. Uçaklar, ekmek, demet, kaşıklar, havalar, meyve, öykü. Yukarıda verilen sözcükler içinde yer alan çoğul adlar hangi seçenekte verilmiştir? Kelimelerimizi tek tek inceleyelim.
Uçaklar dendiğimizde aklımıza birden fazla uçak gelmektedir. Lar ekini de aldığı için çoğul isimdir. Ekmek dendiğinde aklımıza tek bir adet ekmek gelmektedir. Tekil isimdir. Demet dendiğinde aklımıza on adet nesne gelmektedir. Demet neydi çocuklar? Topluluk ismiydi. Kaşıklar kelimesi dendiğinde aklımıza birden fazla kaşık gelmektedir. Lar ekini de aldığı için çoğul isimdir. Havalar kelimesi yine lar ekini almış. Çoğul isim olduğunu söyleyebiliriz. Meyve dendiğinde aklımıza bir adet meyve gelmektedir. Dolayısıyla tekil isimdir. Öykü dendiğinde aklımıza tek bir öykü gelmektedir. Öykü kelimesi de tekil isimdir çocuklar. A şıkkına bakıyoruz. Uçaklar kelimesi çoğuldu. Kaşıklar çoğul isim. Meyve tekil isim. Bu şıkkımız yanlış oldu. B şıkkına bakıyoruz. Ekmek, demet, meyve, öykü. Ekmek tekil isimdi. Demet çoğul isimdi. Meyve tekil isimdi. Öykü tekil isimdi. Bu şıkkımızda da çoğul isimler yok. C şıkkına bakıyoruz. Uçaklar, kaşıklar, havalar. Bu şıkkımızdaki bütün kelimeler çoğul isimdir. Doğru cevabımız C şıkkı olmaktadır. Üstteki dolapta tabaklar var. Bu cümledeki çoğul adı tekil ad yaparsak cümle nasıl olur? Önce cümledeki çoğul adı bulalım. Tabaklar kelimesi çoğul addır çocuklar. Tabaklar kelimesini tekil isim yapalım. Tabak oluyor. Şimdi de cümleyi tekrar kuralım. Üstteki dolapta tabak var. Doğru cevabımızın C şıkkında olduğunu görüyoruz. Beşinci sorumuza bakalım. Seçeneklerin hangisi çoğul sözcüklerden oluşmuştur? Tek tek bütün kelimelerimizi inceliyoruz. A şıkkına bakalım. Düzine topluluk ismiydi. Düzine dendiğinde aklımıza on iki adet eş nesne gelecekti. Reçel kelimesi tekil isimdir. Bu şıkkımız elendi. B şıkkına bakıyoruz. Kargalar, ağaçlar. Kargalar kelimesi Çoğul isimdi. Ağaçlar kelimesi çoğul isimdi. Doğru cevabımızı bulduk. Fakat kontrol etmek amacıyla C şıkkımızı da inceliyoruz. Sümbül, lale. Sümbül dendiğinde aklımıza tek bir çiçek gelmektedir. Tekil isimdir. Lale dendiğinde de aklımıza tek bir lale geldiği için tekil isimdir. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Altıncı soruya bakıyoruz. Yastık sözcüğünü çoğul yapmak istersek hangi eki getirmeliyiz? Çoğul yapmak istediğimizde hangi eki getiriyorduk çocuklar? Ler veya lar ekini getiriyorduk. Kelimeye hangisi uyarsa onu koyuyoruz. Yastıklar. Evet, yastıklar kelimesi çoğul oldu. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki tabloda yer alan tekil, çoğul ve topluluk adlarını örnekteki gibi işaretleyelim. Odun kelimesi dendiğinde aklımıza tek bir odun gelmektedir. Tekil isim olmakta. Deste kelimesinin anlamını bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Deste dendiğinde aklımıza on tane eş nesne gelecekti. Bir deste lale dendiğinde aklımıza on adet lale geliyor. Bir deste kalem dendiğinde aklımıza on tane kalem geliyor. Deste kelimesi topluluk ismidir. Balinalar. Balinalar dendiğinde aklımıza birden fazla balina geliyor. Aynı zamanda lar ekini almış. Balinalar kelimesi çoğul isimdir. Tencere kelimesine bakalım. Tencere dendiğinde aklımıza tek bir tencere geliyor. Tekil isimdir. Sürü kelimesi dendiğinde aklımıza ne geliyor çocuklar? Sürü kelimesi dendiğinde aklımıza birden fazla hayvanın bir arada bulunması geliyor. Dolayısıyla sürü kelimesi topluluk ismidir. Sınıf kelimesine çok dikkat edelim. Sınıf kelimesiyle bize boş bir sınıfı kastediyorsa eğer tekildir. Ama sınıf kelimesiyle öğrencileri kastediyorsa topluluk ismi olur.
Kilim kelimesi tek bir kilimi belirttiği için tekil isimdir. Dereler kelimesi birden fazla dereyi belirttiği için çoğul isimdir. Düzine kelimesine bakalım. Düzine dendiğinde aklımıza on iki adet eş nesne gelecekti. Bunun anlamını da bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Bir düzine karanfil dendiğinde aklımıza on iki adet karanfil geliyor. Bir düzine silgi dendiğinde aklımıza on iki adet silgi geliyor. Düzine kelimesi topluluk ismidir. Su kelimesine bakalım. Su kelimesi dendiğinde aklımıza tek bir su geldiği için tekil isimdir çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.